Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün son videom. Yani bir daha video atmayacağım. YouTube kanalımda yok. Son videomu şey, bu son videom yani.
Oku gel. Buraya yazıyorum ki bana verdi diyorum.
Arkadaşlar.
Ayakkabı buraya attım ya.
İşte arkadaşlar. kırk abone olamadık ama yine de olsun. Bir şey olmaz. Ben yine üzülmedim. yirmi yedi aboneyiz. Ama bu son videom olacak. Sizi çok seviyorum sizleri.
Dolmuş mu şarjı?
Arkadaşlar.
Çekti fotoğrafını.
Paylaşsam.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda güneş çok güzel batıyor.
Aha.
Ve deniz, deniz de var.
Ne bu?
Kuşu da yakalamışlar kız.
He?
Kuşu da yakalamışlar.
Arkadaşlar deniz de var.
Hani kuş?
Kuşu yakalamışlar.
Aa evet, kuşu görmemiştim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi güneş çok güzel batıyor ve deniz de var.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada ben Çanakkale'deyim. Haberiniz olsun. Bir de son videom.
Seni de etiketleyeceğim.
Sizleri çok seviyorum. Ve bu son videomda bay bay.